Merhaba, Nuriş Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüzde yüz yerli imkanlarla üretilen L N beş yüz Sinerjik Double Pulse modelimizi inceleyeceğiz. L N beş yüz adından da anlaşılacağı gibi sinerjik fonksiyona sahip gazaltı kaynak makinesidir. Aynı zamanda M M A örtülü elektrot ve lifting moduyla argon kaynağını yapabilme özelliğine de sahiptir. Sabit akım ve sabit gerilim kontrol özelliğine sahip olması her türlü elektrot tipinde ve çapında kaynak yapabilme, aynı zamanda sekiz milim karbon elektrodunda oluk açma ve kesme işlemlerini diğer türevleri kadar iyi kullanma imkanı sağlamaktadır. L N beş yüz modelimiz tersanelerde, çelik konstrüksiyon imalatlarında ve her türlü demir doğrama atölyelerinde de kullanılabilir. Makinemizin en belirgin özelliği sinerjik fonksiyonuna sahip olması. Sinerjik fonksiyonun en kolay özelliklerinden bir tanesi ise akım değeri, malzeme kalınlığı ve tel sürme hızının doğru orantılı olarak ayarlandığında çıkış voltajını kendi kendine ayarlayabilmesidir. Geliştirilmiş pulse sistemi sayesinde kaynak metaline zarar vermeden sıçrantısız kaynak yapma imkanına sahiptir. Bu da taşlama hattı gibi gereksiz iş yükü ve maliyeti ortadan kaldırmaktadır. L N beş yüzün Double Pulse özelliğinde ise alüminyum gibi yumuşak tellerin kaynaklarında mükemmel kaynak karakteristiği elde edebilirsiniz. Ayarlanabilir frekans aralığı, genlik ve doluluk oranıyla istediğiniz seviyede, istediğiniz kalınlıktaki alüminyum metallerin kaynaklarında hiç tereddütsüz kullanabilirsiniz. Makinemizin en kolay kullanım özelliklerinden bir tanesi ise Türkçe menüye sahip olması. Çok dilli T F T ekranı ve kolay ayarlanabilir fonksiyon düğmeleriyle istediğiniz parametre üzerinde istediğiniz değerde ayar yapma imkanına sahipsiniz. L N beş yüzün kullanılabilir en iyi özelliklerinden bir tanesi ise kaynak yaptığınız parametreyi hafızaya kaydetme özelliğidir. Bu sayede hafızaya kaydettiğiniz programları uygun kaynak prosesine göre çağırabilir ve çalışmaya devam edebilirsiniz. Ayrıca Smart Tetik özelliği sayesinde makineye hiç yaklaşmadan ve dokunmadan programları istediğiniz gibi çağırabilirsiniz. Makinemizin ayarlanabilir geri yanma, ön gaz, son gaz ve krater dolgu gibi fonksiyonlarını kullanarak kaynak başlangıcında ve bitişinde oluşabilecek muhtemel hataları giderebilirsiniz. Makinemiz üç yüz seksen volt şebeke gerilimiyle çalışmaktadır. İnverter teknolojisinin getirdiği en iyi özelliklerden bir tanesi ise şebekedeki dalgalanmalardan etkilenmemesidir. Akıllı fan teknolojisi makine sıcaklığına bağlı olarak devreye girer. Bu sayede gürültü kirliliği ve enerji tüketimi azalmaktadır. Makine içerisine yapılandırılmış rüzgar tüneli sayesinde Elektronik kartlara ulaşacak tozlanmayı da engellemektedir. L N beş yüzü aynı zamanda su soğutma sistemini kapatarak kuru torçta da kullanabilirsiniz. Daha ince materyallerin kaynaklarında ise sizlere yardımcı olacaktır. Siz de yüksek teknolojili yerli üretim makinemize sahip olmak isterseniz w w w nokta nuriş nokta com nokta t r web adresimizden ve bölge yöneticilerimizden bizlere ulaşabilirsiniz.